Cumhuriyet T V'den herkese merhaba. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın asgari ücrete yaptığı yüzde otuzluk zamdan sonra Kredi Yurtlar Kurumu'ndaki yurtlardaki e, zamlar da yüzde seksen arttı ve dolayısıyla da hem aileler hem öğrenciler bu duruma tepki gösterdiler. Çünkü hali hazırda öğrenciler zaten herhangi bir yurda yerleşmekte veya bir öğrenci evinde kalmakta güçlük çekerlerken yüzde seksenlik bir zam hepsini çok büyük bir oranda etkiledi. Konuyla ilgili hem konuşan hem de cemaat evleri ve intihar oranları ile ilgili bir video hazırlayan C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel de bununla ilgili demeç verdi ve biz de bu yayınımızda kendisiyle hem cemaat konusunu hem de bu zam oranının neleri nasıl etkileyeceğini konuşmak istedik. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza Mustafa Bey.
Çok teşekkür ediyorum Sinem Hanım. İyi bir, güzel bir yayın diliyorum.
Biz teşekkür ederiz yayın talebimizi kabul ettiğiniz için. Mustafa Bey, bu zam oranı çok büyük bir oran, yüzde seksenlik bir oran. Zaten öğrenciler, birçok öğrenci aslında K Y K yurtlarında kalmak istemiyorlar. Bunu son aşama olarak görüyorlar. Ancak K Y K yurtlarından da sıra gelmeyince okullarına devam etmek için belirli vakıfların, cemaatlerin yurtlarında kalmak zorunda kalıyorlar. Öncelikle yaşanılan bu süreci, çocukların ekonomik sıkıntılarını, K Y K'da neler yaşadıklarını biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın K Y K yurtları ile ilgili e, tanımlamasından başlayalım isterseniz. K Y K yurtları için otel konforunda ve son derece ucuz demişti. E, otel konforunda olmadığını hepimiz biliyoruz. E, maalesef bu yaptıkları yüzde seksen zamla beraber zaten e, ucuz değildi. Çünkü verdikleri e, kredinin de tamamı zaten e, yurtların kiralarına, yani ödedikleri bedele gidiyordu. Şimdi e, aslında bu bir e, bilinçli bir operasyon. E, K Y K yurtlarını hem e, yetersiz yatak sayısıyla e, devam ediyorlar. Yani daha fazla yatak açıp e, bütün gençlerimizi alacak şekle getirmiyorlar. Hem de bu şekilde yaptıkları yüksek zamlar ve yurtların da tabii hali ortada, e, gençlerimizi vakıf, cemaat, dernek yurtlarına yönlendiriyor. Bu bir aslında bir parti politikası. Yani AK Parti'nin politikası bu. Şimdi biraz sonra konuşacağımız örnekleri arka arkaya sıralayınca göreceksiniz bu aslında birkaç ayağı olan bir politika. Biliyorsunuz K Y K'ya Gençlik ve Spor Bakanlığı bakıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı e, geçen yılın bütçesinde biz e, Kasapoğlu'yla karşı karşıya tartıştık. Hem komisyonda tartıştık. Ben aynı zamanda e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Gençlik ve Spor Komisyonu üyesiyim. E, yani bu konularla ilgili zaten mecliste de görevim var. Bakın, Gençlik ve Spor Bakanlığı cemaatlere sadece bu yolla değil, ayrıca kaynak aktarıyor.
iki bin yirmi yılının bütçesinde e, sadece Gençlik Spor Bakanlığı üzerinden tam doksan milyon lira Toplum Yararına Dernek adı altında TÜGVA, TÜRGEV gibi, İlim Yayma Cemiyeti gibi iktidara yakın kuruluşlara aktarılmış. Çünkü bu kuruluşlar e, hani e, Toplum Yararına Dernek statüsünde ama yani bunların içerisinde hiç bildiğimiz Cumhuriyet'ten yana farklı siyasi fikirdeki kuruluşlar yok. Tamamı iktidara yandaş olan bu TÜGVA, TÜRGEV, İlim Yayma Cemiyeti gibi, Ensar gibi kuruluşlar. Açılısına bakarsanız görürsünüz. Ee, yine kaynak aktarmanın birden çok yolu var. Örneğin e, biliyorsunuz K Y K yurtlarında e, öğrencilerin yedikleri e, kahvaltı ya da öğün başına belli bir miktar ödeme yapılıyor. Bakın K Y K yurtlarında öğrencilerin yediği veya yemediği parmak iziyle veya imza ile kontrol edilir Sinem Hanım. Yani o öğrenci yemek yemişse oraya onun adına para yatırılır. Ama bu vakıf yurdu olduğu zaman, cemaat yurdu olduğu zaman öğrenci başına yatırılıyor. İster yesin ister yemesin. Yani örneğin orada yüz öğrenci varsa bütün öğünleri yemiş gibi ve peşin yatırılıyor. Bu da o cemaatlere para aktarmanın diğer bir yolu. Yine e, mesela Okçular Vakfı, biliyorsunuz Bilal Erdoğan'ın başında oldu. İşte bir takım organizasyonlar Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde iki bin yirmi yılında tam üç milyon lira para aktarılmış. Çeşitli e, bazı e, işte e, organizasyonlar adı altında da paralar aktarılıyor. Bunlar sadece Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın e, Sayıştay'ın denetiminde olan e, aktarmaları. Bir de esas büyük meblağ Spor Toto Genel Müdürlüğü üzerinden denetlenemeyen bir şekilde çok yüksek miktarda da paralar bu vakıf cemaatlere aktarılıyor. Şimdi Sayıştay Spor Toto e, Genel Müdürlüğü'nü denetleyemiyor. Neden denetleyemiyor? Çünkü burada ilgili yasayla bir denetlenemeyen bir durum var. Aynı varlık fonu gibi buradaki kaynakların nereye aktarıldığını denetlenemiyor. Zaten e, Sayıştay raporunda iki bin yirmi yıl için diyor ki biz Spor Toto'yu denetleyemedik. Açık açık yazıyor. Çünkü buradaki diyor yönetim kurulunun kim olduğunu dahi bilmiyoruz. Bu tartışma konusu oldu bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Hem açıktan, yani Spor Bakanlığı'nın bütçesi üzerinde milyonlarca lira, sadece doksan milyon lirayı e, aktardığını bizzat Bakan Kasapoğlu söyledi iki bin yirmi yılı için. Ayrıca Spor Toto üzerinden ve yine bu şekilde K Y K'daki e, pardon yani yurtlardaki öğrencilerin yediği veya yemediği yemekler üzerinden, yine bir takım organizasyonlar üzerinden çok yüksek miktarda kamu kaynağı cemaat yurtlarına aktarılmaktadır. Öte yandan K Y K yurtlarında da hem yatak sayısı sınırlı tutulup hem de bu şekilde fahiş zamlarla ve çok kötü koşullarda öğrencilerimiz maalesef yer bile bulamadığından, bulsa bile bu koşulları karşılamadığından işte bu şekilde vakıf ve cemaatlerin eline düşmektedir. Bu aslında bir parti politikasıdır. Bu hükümetin yıllardır sürdürdüğü bir politikadır ve bu şekilde cemaatlerin eline düşen gençlerimiz de oralarda hem e, siyaset adına farklı kulvarlara itilmekte, aynı zamanda e, bu biliyorsunuz vakıf ve dernekler sadece siyaset yapmıyorlar, ticaret de yapıyorlar. E, ve e, o öğrencilerin üzerinden bir takım e, siyasi güç elde edip bir takım farklı işlere de giriyorlar ve biliyorsunuz hiç söylemek istemiyorum ama orada e, bazı cinsel saldırılara da uğruyorlar. Yani aslında e, bir kamu yönetiminin, bir hükümetin, e, devletin e, çocuklarını teslim ediyorsunuz, millet çocuklarını teslim ediyor, devlet kurumu diye teslim ediyor ama o devlet o çocukları siyasete, ticarete, hatta cinsel saldırılara açık hale getiriyor. Aslında yaptıkları şey topyekun baktığınız zaman hem vatana ihanet, hem e, bizim örf adet ananelerimize ihanet, hem de e, geleceğimize ihanet. O gözle bakmak istiyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Ayrıca ben de bir soru sormak istiyorum. Şimdi basına yansıyan intiharlar var, intihara teşebbüsler var. Aynı zamanda dediğiniz gibi şiddet ve cinsel saldırı vakaları da var. Basına yansımayan vakaların olduğunu ve düzenli bir şekilde üstlerinin kapatıldığını düşünüyor musunuz?
E, kesinlikle şimdi bizim çevremizden de duyuyoruz. Yani bunların bir kısmı tabii böyle toplu olan, kamusal alanda olanları kaçıramıyorlar ama e, gençlerimizde çok ciddi bir gelecek kaygısı oldu. E, çok aşikar. Yani gençlerimizin şu anda bütün umudu yurt dışında aramaya başladı. İşte geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz e, Erdoğan'ın da bu şekilde kapıyı göstermesi, uçak biletlerini de biz alalım demesi. Yani suçlarını kabul edip biz nerede yanlış yaptık demek yerine daha da fazla provoke eden, kendinden emin bir havalarla bu şekilde e, gençlerimizi e, mecburen kendi yönlendirdikleri yola gitmesi için bir zorlayan bir hükümet görüyoruz. E, yani Spor Bakanlığı'nda bu işin taşeronluğunu yapıyor. E, mesela Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk o dönemde çok fazla cemaat baskısında kalmıştı ve ben kendisini uyarmıştım. Demiştim ki bakın bu cemaatler sizin başınızı yiyecek. Aynı şekilde oldu. Cemaatler onun başını uçurdu. Şimdi bu Kasapoğlu da şu anda e, yani görevine devam edebiliyorsa bilin ki cemaatlerin desteğiyle. Ya aslında bu karşılıklı bir faydalanım var. Yani o cemaatleri besliyor, cemaatler de onu besliyor. Aslında e, bir spor bakanı olarak son derece yeteneksiz, son derece yetersiz bir kişidir kendisi. Bugüne kadar hiçbir katkısı, hiçbir faydası e, ne gençliğimize ne de sporumuza olmamıştır. Bir e, biraz önceki e, örnekleri verirken bir konuyu ihmal ettim, onu da aktarmak isterim. Bakın Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Gençlik Spor Bakanlığı bir ilana çıktı. üç yüz kişi kamuya alınacak. üç yüz kişi gençlik çalışanı adı altında alınacak.
E, bu Cumhuriyet Gazetemizde, gazetemizde de çıkmıştı bu haber. Bu gençlik çalışanı alınma kriterleri içerisinde gençlik lideri sertifikasına sahip olmak diye bir madde var. Bu gençlik lideri sertifikası nedir, nasıl alınır diye baktığımızda hiçbir ilana çıkmadan Gençlik Spor Bakanlığı'nın kendi verdiği bir sertifika. Fakat burada bir ilana çıkılmıyor. Ey Türk gençliği gelin herkes başvursun demiyor. El altından A K P'nin gençlik kollarından, Ensar'dan, TÜGVA'dan, TÜRGEV'den gelen listeler alınıyor. Bunlara gençlik lideri sertifikası veriliyor. Bu şu anda yaklaşık iki bin kişi. Bunların içerisinden alabilmek için de bu gençlik lideri sertifikasına ait olmak deniyor. Ne yapmış oluyor aslında? Kamuya personel alınma kurallarına rağmen bu kuralı bu yöntemle delerek üç yüz tane TÜGVA'dan, TÜRGEV'den, İlim Yayma Cemiyeti'nden ve A K P Gençlik Kollarından gelenleri kamuya alıyorlar. Yani hangi uygulamayı söyleyeyim? Bütün Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın her aşaması cemaat ve vakıfları destekleyen, kaynak aktaran, onlara personel istihdamı yaratan ve şu anda Kredi Yurtlar Kurumu'ndaki uygulamalarla da gençlerimizi kamu yurtlarına değil de oraya doğru yönlendiren, kamu yurtlarındaki e, konforu konforsuz hale getirerek, daha doğrusu orayı yaşanılamaz hale getirerek, yatak sayısını azaltarak adeta cemaat yurtlarını besleyen bir havaları var.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için Mustafa Bey. Ee, bu zam oranının öğrencilere bir sonraki okul döneminde nasıl yansıyacağını biz de çok merak ediyoruz açıkçası. Hem e, belirli dernekler aracılığıyla bize bilgiler verdiniz hem de aslında bu provokenin, bu cinsel saldırıların ve cemaat konusunun ne derece önemli olduğunu belirttiniz. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Sinem Hanım, Sinem Hanım bakın, Sinem Hanım geçtiğimiz günlerde kiralar çok yüksek diye biliyorsunuz e, bir karar çıkartıldı hükümet tarafından.
Hı hı.
E, kiralar yüzde yirmi beşte sınırlandı, doğru mu?
Hı hı.
Ev kiraları. E peki e, yurtlarda barınma alanları, yani siz ev kiralarını yüzde yirmi beşte sınırlıyorsanız e, buraya nasıl yurtlara yüzde seksen zam yapıyorsunuz? Ya bu bile bir tutarsızlık. Yani normal evler için kirayı yüzde yirmi beşte yıllık sınırlıyorsunuz ama geliyorsunuz e, yurtlara yüzde seksen zam yapıyorsunuz. Kim kalıyor bu yurtlarda? İşte asgari ücretli, fakir fukaranın çocuğu kalıyor. Ya asgari ücrete yüzde otuz zam yapıyorsunuz. O asgari ücretlinin çocuğunun kalacağı yere yüzde seksen zam yapıyorsunuz. Ya bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Ki yani Türkiye'de zaten enflasyonun yüzde iki yüzlerden aşağı olmadığını biliyoruz da. Yani sizin açıkladığınız enflasyon bile yüzde yetmiş sekiz yetmiş dokuz, ya onun üstünde zam yapıyorsunuz. Bu şu demek mi oluyor? Yani siz ekonomideki açığı Yani siz beşli çeteye ödeyemediğiniz paraların açığını bu garip gurabanın çocuğunun barınma mecburiyetinden mi çıkaracaksınız? Ya siz ne biçim bir yönetim anlayışısınız? Yani bir yandan hem zam yapıp onları ürkütüyorlar, alabileceğinden alıyorlar. Bir yandan da bu çocukları cemaat vakıfla yurtlarına doğru yönlendiriyorlar, onların tuzağına düşsün diye. Açıkça bir ihanet var. Bunların bedelini hepsini günü gelince ödeteceğiz. Bundan hiç kimsenin e, endişesi olmasın. Çünkü gençliğe yapılan ve bir ülkenin geleceğine yapılan saldırılar, organize planlı saldırılar en büyük ihanettir. Bir ülkeye bir kötülük yapacaksanız çocuğun, çocuklarına ve gençlerine yapacaksınız. Çünkü bütün geleceği hedef haline getirmiş olursunuz. Hükümet de bunu organize bir şekilde yirmi yıldır yapıyor. Bunun bedelini er ya da geç ödeyecekler.
Çok teşekkürler Mustafa Bey tekrardan. Hem yayınımıza katıldınız hem de e, bu bahsettiğiniz konuyu ben de düşünmemiştim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, e, asgariye yüzde otuz yapıldı ancak yüzde seksenlik bir oran aslında K Y K'da var. yüzde yirmi beş kirada var dediğiniz gibi ama öğrencinin kalacağı yer yüzde seksen oranına çıktı. Ee, biz de gelişmeleri takip ediyor olacağız Mustafa Bey. Herhangi bir önemli durum olduğunda da sizi tekrar arıyor olacağız. Yayınımızı burada sonlandırıyorum.
So, e, son bir şey daha bilgi verebilir miyim?
Tabii ki.
Bir dakikalık.
Tabii ki.
Şimdi bakın e, hani e, toplum yararına dernek diye doksan milyon lira para aktardım diyor Kasapoğlu. Şimdi bunun tamamının iktidar yanlısı vakıf ve dernekler olduğunu biliyoruz. Bir örnekle bunu pekiştirmek isterim. Belediyelerimiz, belediyelere proje kapsamında İller Bankası'ndan İlbank para aktarılıyor. iki buçuk milyarın üzerinde. Geçtiğimiz gün e, Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun da bunu açıkladı. Bu paranın proje kapsamında verilen bu paranın yüzde doksan dört nokta ikisi A K P'li belediyelere gitmiş. Bakın Cumhuriyet Halk Partili belediyelere sadece yüzde biri verilmiş. Düşünebiliyor musunuz? Yani kamunun kaynağını İller Bankası'ndan aktarıyorsunuz. Fakat bu aktardığınız paranın yüzde doksan dört nokta ikisi A K P'li belediye, Cumhuriyet Halk Partisi belediye sadece yüzde bir. Yani orada nasıl bu işi organize yapıyorlarsa işte bu e, güya toplum yararına dernek adı altında aktarılan doksan milyon lira ki Bakan Kasapoğlu'nun söylediği miktar doksan milyon. Yani bu kayıt altında olan. Onun tamamı kendi vakıf cemaatlerine gitti. Bir de Spor Toto üzerinden kayıtsız giden paralar var. Bu paraların hepsini fitil fitil burunlarından getireceğiz. Bunlar herkes emin olsun.
Çok teşekkürler Mustafa Bey. Tekrardan var mı başka eklemek istediğiniz bir konu peki son olarak?
Teşekkür ederim. Bir dahaki, bir dahaki yayınlara inşallah.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Bugün Cumhuriyet T V ekranında C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel'le birlikteydik. Mustafa Bey'in de dediği gibi asgari ücrete yüzde otuz bir zam yapıldı. Kira artış oranları yüzde yirmi beşin üstünde olmaması gerektiği kuralı geldi. Ancak Kredi Yurtlar Kurumu'na yüzde seksen zam yapıldı öğrencilerin kaldığı yurtlar için.
Ee, bunun sonucu olarak da hem şiddetin hem cemaat yurtlarına yönelmenin hem de yurtlar içerisinde olan hak ihlallerinin basına yansımaması ve öğrencilerin çektiği ekonomik ve toplumsal zorluklar var. Tüm bunların sonucunda da genç beyinlerin yurt dışına göç ettikleri biliniyor. Ee, Mustafa Bey'e verdiği bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bugünlük şu anlık yayınımız sona erdi. Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Cumhuriyet T V'yi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.